Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sefil Oyuncu'dan Batuhan. Bugün sizlerle Yogbox adlı serimizin 3. bölümündeyiz. Bundan önceki videoda bir şey fark ettim. Videonun başında mobil sever demişim. Fakat orayı kesemedim. Bu mobil sever de yeni gelenler için söylüyorum. Bizim kanalımızın önceki ismiydi. Orayı kesemedim dediğim gibi. O yüzden sizden özür diliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir daha olmayacak diyelim ve bölümümüze başlayalım. Şimdi selamünaleyküm abla. İsim ne senin? Dorati. Dorati abla. Dorati. Ne oldu lan? Ya Allah seni kahretmesin ya. Malın oğlu ya. Ne oldu lan? Lan öleceğim, öleceğim. He tamam. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Ya bunlara ben tıklayınca Allah belasını versin bunlara ya. Bunlar babadan Allah. Neyse tam demek istemiyorum valla. Şimdi ne yapacaktık arkadaşlar? Biz ormancımızı kurduk. Bakalım ormancımız gidip yapmış mı? Bakalım. Heh. O adama gidelim bir balta verelim. Taş balta verelim. Bak o değerini bilsin. Bak ilk başta kimseye taştan bir şey vermem. Evet. Taş balta verecektik. Şimdi hemen şuradan şunları siteye çevirelim. Biraz stick yapalım. Sen niye ikisini bir anda almadın ki? İki tane balta yapacağım. Hemen yapalım. Götürelim sana bunları. Getirelim yani, götürelim yani. Evet. Bekle ormancı kardeş. Al verdim. Al. Başka istediğin bir şey var mı? Yok, çok güzel. Bu ağaçlar da burada büyüsün. Kemik tozu lazım aslında. Ama şu anda şey yok. İşte iskelet çıkmadı karşımıza. Gece aslında bir ara durmam gerekiyor. Bakalım level basabiliyor muyuz? Level up diyebiliyor muyuz? Hayır. Knockback arttı, bir şeyler oldu. Sana da bir kendine de bir build house dik. Yavaş yavaş buralara bir build house dikelim. Şunlara bir ev dikelim. Senin işin bitmedi mi kardeş? Bitmedi. Tamam, çok güzel. Şunlar havada kaldı. Ben onları alacağım şimdi. Bekleyin. Az kaldı. Ne vuruyorsun lan? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun? Ne bak? Ya buraya. Öldü. Çok güzel öldü. Senin bir Paul, senin bir yerine gidelim. Şurada abi çok tehlikeli gözüküyor gözüme ya. Ben bir de köylü arkadaşlarımı ziyaret edeceğim. Oh, eti geldi tam iyi. Oo, sen iyi biriktirmişsin, helal, tamam. Şimdi Paul abi biriktirdiğine göre bunlar da kaplumbağa. Hop. Bak açılacak, bak şimdi vuracağım. Hadi.
Vay köpek. Öldüreceğim oğlum seni, öldüreceğim. Heh. Ne oldu? Aa, içinden chest çıkıyor. Çok güzel. Böyle ters çevirmem lazım. Vur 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 vur. Ya ne kadar manyağım abi. Şimdi şunlara bir bakalım. Bunlar yaşa tekrar dirilme. Oo, bunlar koymuşlar yine. Aslında bunları alabilirim ha. Bedavacılık değil mi abi? Bedava. Zehir bile olsa içerim. Öyle bedavacıyım işte ben. Heh, tamam. Çok abartmayalım. Bedava zehiri niye içeyim abi ben ya? Ay. Ne haber lan? Rüstem. Kızmış lan. Tövbe. Tamam. Ayşe. Ayşe Fatma Hayriye öldü. Oğlunu öldürdüm. Şşt. Bırak lan o ördeği. Bırak, ağzını bunu dağıtırım lan. Sen kimin ördeğine vuruyorsun? Abi sen manyak mısın? Oyundan ne? Kendine geldi. Sen manyak mısın? Oha! Öldürdü beni, inanabiliyor musun? Şşt! Beni öldürdü. Öldürdü beni. Ne diyorsun? Taş, kaldırım taşı, taş istiyorsun sen. Taş verelim hemen, verelim. Al. 4 taş, 82 odun. Odunumuz var. Odunumuz tam 56 çimen. Çimeni sen kendin buluyorsun zaten. Kendi elinle kazıyorsun. Kaz. Abi yalnız büyük yapmadın mı sen? Ne canımın içi? Sen büyük yapmadın mı ya? Şunlara da bir build house dikelim. Sana dikelim. Ver şunu hele. Sen neyin peşindesin abla ya? Ben burada aç aç geziyorum, sen evinde tavuk şey yapıyorsun ya. Sana da bir build house. Ya bak hele ya, adamlar yemek dolu ya adamlarda. Sana da bir şey dikelim. Sana bu arada build house dedik mi? Dedik, çok güzel. Şimdi sana da bir build house diyelim. Bu arada seninle bir şey yok. Burada kimse yaşamıyor mu? Sana bir build house diyelim. Herhalde fazla yapmışız evlere. Şu anda kimse gelmemiş buralara. Olsun, neyse, kalsın evler. Hepsine diyelim. Versen. Build house dedik mi? Tamam. Şimdi bir şeye bakacaktım. Ben bir şey eksik yaptım. Ama şu anda sen çok iyi gidiyorsun abi. Şu kapıları bir de normal yapsan kardeş. Şu kapıları bir de normal yapsan hiçbir şey demeyeceğim de işte. Normal yapmıyorsun. Tek sıkıntı orada. Ben de normal yapamayacağım herhalde. Heh, tamam böyle. Oha, ne oluyor?
Ha siktir, korktum lan. Korktum, bir git lan. Bir git lan. Tövbe bismillah. Oğlum ne cirit atıyorsunuz lan burada? Oha, adam bana tek koydu. Ne cirit atıyorsunuz lan burada? Hıyar ağaları. Ben yatıyorum abi. Sen dolanma artık. Şşt. Gerçi en erken de yatan ben oldum ha. Başkanın uykuya ihtiyacı var. Evet. Başkanın uykuya ihtiyacı var gençler. Evet. Şunu da kır. Kır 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 kır. Sen de ver. Şimdi ben bu eşyalarımı içeri taşıyacağım. Ya da kendim özel bir ev mi yapsam? Bura belediye binası. Bura öyle çok kötü olmaz mı? Bura belediye binası aynen. Sen neredesin abi? Yap artık abi şunu. Sen de bir şey bitiremedin ya. 3 bölüm oldu hala buradasın. Abla çok yavaş ya. Kimin kocası biliyor musun? Senin mi? Bilmiyor musun? Abla? Abla? Akşam bize gelsene. Şşt. Oğlum ben belediye başkanım, ağzını burnunu dağıtırım ha. Sen beni iplemiyor musun lan? Bak seni diyorum karım yaparım diyorum bak. Ben buraya medeniyet kuracağım bak, sonra gelirsin dersin yap yap dersin yok derim bak. Oduncu abim ne yapıyor? Ya bir çık ya şuradan. Bana bakmayana ben de bakmam. Tipsiz. Oduncu abi de şunları geri diksen tadından yenmeyecek ha. Biliyor musun? Tadından yenmeyecek oduncu abi. Tamam. Farm turu yapmadık. Onu da yaparız. Sen dolaş abi. Sen mal mal dolaş. Hey gide. Mal. Şaka yapıyorum lan, sen dolaş. Sen de ta oradan oraya koşuyorsun. Oradan oraya yapıyorsun. Haklısın abi. Haklısın. Şunu bir suya ata. Hadi be, attım zaten. Çık çık çık, busluyorum seni. Malı suya atacaktım da neyse. Paul Clark. Paul Clark çok havalı bir ismi var. Vay! Şşt, 50 kuruş ver lan trek. Gel mahalle arasına gel lan. Mahalle arasına gel oğlum. 50 kuruş ver lan trek. Abi abla ne yapıyor? Oha, tecavüz ettiler. Ördeğe tecavüz ettiler. Bildiğin araya aldılar ördeği. Sakin ol alın. Şş, gel. Al, yemeğin mi yok? Al. Al hadi git evine. Götür gözünü seveyim sen. Ben bu kadar da yardımsever bir başkanım. Değerimi bilin. Yeter, şu kumu da şuraya koyalım. Not good enough, not good enough. Oh, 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 oh. <laughs> Şimdi ben biraz aç karnımı doyurmam lazım. Sen de gel, senin birazını alabilir miyim? Sakın buradaki şeyleri almayın, ağzınızı burnunuzu dağıtırım bak. Bunlar başkanın yemeği. Ben şöyle bir tane başkan evi yapacağım kendime bir yere. Çok pis yapacağım böyle yani. Dehşet bir yer yapacağım. Bitirdin mi be?
Yardım edeyim dur. He? Şükür ya. Şükür bitirdin dangalak herif. Şuraya da bir ateş yakaydın iyiydi. Hoş yaptın ha, helal olsun, helal olsun, tamam. Sözlerimi geri alıyorum. 9 dakika olmuş. Hemen gidelim. Hemen gidelim. Gidelim de gidelim. Dayı sen yapıyorsun ha. Vallahi kolaylık versin. İyi, aferin bak dayı, güzel ağaçlar yetişti. Oha, ayı burada, dur. Şu ayıya bulaşmayın ha bak. Bu ayıya benden başka kimse bulaşmaz. Şuradan R'ye bassak level up veremez. 5 level diyor. 5 levelimizi vermez lazım. Şimdi gideyim ben biraz hayvan arayayım. Ben şurada bir tane kule var. Ya da şu oraları gezmeye başlayacağım ben bir. Şu bitirsin şu lanet olası yere. Şu bitirsin şu dangalak. Bitirdin mi hacı abi? Nerede bu? Neredesin abi? Neredesin? Ha, yapıyorsun. Bir bitiremedi arkadaş ya. Adamı deli eder ya. Takip edeceğim. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ya onun evini de yap. Bu adam da önemli bir şahıs bak. Bu adam var ya, bu adam. Baba bak, koşta bak. Senin gibi kimse koşamaz abi bak. Kafası önünde bak. Şş, 50 kuruş ver lan tırık. Tırık 50 kuruş. Mahalle arama giriyorsun bak, bana burada artistlik yapamazsın ha. Şş. Tabii ilk kendine yap. Tabii sen az çakal değilsin ha. Vallahi bak. Sen ne işini biliyorsun? Tabii tabii. Dışarıda kalmaya diye bak. Görüyor musun bak? Sen az kurnaz değilsin ha. Ben şuraya bir tane hunter yapacağım ya. O hunter nasıl yapılıyor merak ediyorum. Geceleri gezsin köpek gibi. Gezsin o ha diye dolaşsın böyle. Sen az vallahi çakal değilsin. Oğlum şu yere de dolap yaptı kendine, dur. Dur neyse bitirsin, hiç karışmayacağım. Abi sen şunları ver bir. Heh. Köyde hızlı hızlı dolaşmak istiyorum abi ya. Farm da yapacağım da onu nereye yapsam diye düşünüyorum şu anda. Şuraya mı yapsam acaba? Abi farma güzel yer buldum da şimdi. Dur ben sana farma yer hazırlayacağım. Ya şuraya yapacağım, ya buraya yapacağım, ya da şuraya yapacağım. Sende odun var mı lan? Trek. Ba ba ba. O lafı söyleteceksin yani. 50 kuruş ver la trek. Abi seni ağzını bunu dağıtırım ha. Beni içimden geçiyorsun bak. Seni döverim çocuk. Vurmak da istemiyorum, tatlı bir şey zaten tipi de. Önünüzü açıyorum bak, önünüzü benden başka böyle yardım bak bak tek başıma yapalım. Ha yaptın mı? Aferin lan, çok şekil duruyor ha senin yaptığın şeylerden. 50 saatte yapmazsan iyi olacak da işte. Ya ne mal bir adamsın ya. Ay doğru yapmamış mal yine.
Bir tanesini kessem tamam. Nasıl taktın lan sen onu? Tövbe bismillah arkadaş. Deli ya, yemin ederim deli ya. Deli vallahi deli. Bak bu da benden sana hediye bak. Şş bak. Bu da benden sana hediye, dur. Böyle hediye olmaz olsun diyebilirsin. Tamam, haklısın. Dolap yapmış ya kendine. Bu ne oğlum, banyo mu, ne yaptın? Tövbe bismillah. Saçma sapan şeyler yapıyorsun. Neyse tamam, önemli değil. Oha, oradaki düşmanları bir öpmem lazım. Dur ben gideyim bir ziyaret edeyim. Ananı satayım. What mind the fuck at? Harbi mind the fuck ya. Bu ne arkadaş? Selamünaleyküm hacı abi, bir şey demedim, bir şey demedim. Geldim bir ziyaret edecektim. Köpeğin evladı sen kimsin lan? Bana tek başına meydan mı okuyacaksın? Piç. İnşallah burada chest vardır. Onun abi çok havalı ya. Ben bu adama tagline koyabilirim bak. Yemin ederim çok havalı bir hareket yap. Seni alkışlamaya geliyorum, dur. Seni tebrik edeceğim abi. Vallahi tebrik edeceğim. Nasıl yaptın lan onu? Oğlum sen de direkt görür görmez bana böyle ok sıkıyorsa ayağımın altına alırım lan seni. Abi ben buraya kadar geldim. Bak burayı bile fethettim ama bence bunun bile bir şey olması lazım. Oha lava bak. Çok güzel. Öleyim yani, ben hak ettim. Lan bu halimle gelip gidip fethetmeye çalışacağım. Gelip gidip fethetmeye çalışacağım hadi. O salaklar orada uğraşıyor zaten. Şimdi bir başkanlık işlerinden bıktım, dur. Mallar hiçbir şey de anlamıyor ki, yapıyorum yapıyorum. Abi bu ne lan? O nasıl lav lan? Tekstür pek de kullanmıyorum ki, Allah'ım yarabbim. Selamünaleyküm, hayırlı işler İzmir kız. Ölüyorum, kafasını sallıyor bile köpeğin evladı ya. Oğlum sen nesin lan? Bana bir demir zırh falan filan hepsi lazım abi ya. Yok bak 4 canımız var lan. 4 can nedir ya? Selamünaleyküm, hayırlı işler İzmir kızları, tatlı cilveler. Vuramazsın, babayı vurursun.
Tamam, aşağı inmeye yemiyor abi, baksana kapkaranlık. Oha, ben buraya babaya giderim. Bu canla zaten hiç gidemem de ama ben burayı fethedeceğim bak, söyleyeyim ben size. Size bu kaleyi bırakanın ağzına sıçsınlar. Size bu kaleyi bırakanı var ya, şey yapsınlar. Tamam, gelişmeye başlıyoruz abi. Harbi gelişmeye başlıyoruz. Sen yapıyorsun değil mi kardeş? İyi. Ben sana odun getirdim mi? Var var, bir sürü odunum var la senin. Dur ben sana bir de cam takayım. Sen niye cam takmıyorsun kendine? Sen gözünü seveyim, niye sen? Açıklam, onu nasıl yaptın kardeş, merak ettim bak. Sen onu nasıl yaptın ya? Tövbe estağfurullah. Adam buraya cam yapmış ama onu da bak buraya da yapacakmış, ben engellemişim. Neyse, önemli değil. Cam sıkı önemli değil, tamam önemli değil. Al şunları götüne sokarsın. O daha deminki okçunun hareket beni benden altı yok. Şu anda biraz haritaları öyle inceleyeyim mi? Yani keşif yapıyorum yavaş yavaş. Keşif yapayım ki ben bunları alacağım. Bunlar babadan, ben bunların ağzına sıçacağım, dur. Adam oldular. Bundan sonra Batuhan Başkan geldi lan buraya. Adam olacaksınız oğlum. Aa bak şurayı diyordum ben. Den deren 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 den deren. Bara babam. Hop hadi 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 babiş. Hadi babiş. Aa, ben buradan gelmedim mi zaten? Buradan mı geldim? Yok galiba buradan gelmedim. İlk bölümde buradan mı gelmişim? Buradan geldim evet. Evet buradan geldim. O ne oldu lan? Daha yüklenmedi. Daha niye yüklenmedi kardeşiz? Yüklenmedi şeyler. Çanklar yüklenmedi. Grafikler yüklenmedi. Ne diyeyim yani, Minecraft niye yüklenmiyorsun? Basit bir oyunsun lan sen. Kareden, topraktan. Yok lan basit değilsin lan sen. Bayağı iyi bir oyunsun da işte kıymetini bilen yok. Kardeş ben buraya bir gireyim. Bir gireyim, bir gireyim, bir bakayım. Evet, çok güzel bir tasarım. Evet, hoş. Abi bunlar niye yüklenmedi ya? Allah. Allah Allah. Şu an saçma sapan madenleri görüyorum. Bak. Şurada. Oha, değişik değişik madenler var lan. Baksana ne güzel gözüküyor. Neyse beni bir canavarlarla böyle kapışalım, bir heyecana girelim. Aksiyona. Den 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 den. Hadi. Hadi gençlik hadi. Aa, üstünde herhalde bunun boss var herhalde bunun ya. Abi kullanmak da istemem ama neyse, madencimiz var. Bir bakacağım, bunun üstüne bakacağım.
Sonra atlarım direkt uyurum ya. Üf. Başlarım heyecanla. Bunun üstünde boss var, yok. İşte onu alabilirsem chest'i açarım. Chest'i açarsam çok pis şeyler olur. Oha oha. Oğlum adam olun lan. Ananı satıyor. Abi bunun neresinde boss var ya? Ya böyle boss olmaz olsun. Gitmiş en tepeye kurulmuş. Mal. Fare de direkt bana koşuyor arkadaş. Yat hele ya. Bak kafa bana bakacak bak. Merhaba. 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 Oh, oh. Kaç dakika oldu bu arada? O video 19 dakika oldu. Bence bu videoyu da bitirelim. Niye bağırdım ben? Niye bağırdım ki? Şu anda son durumumuzu gösterelim de. Son durumumuz böyle arkadaşlar. Evet. Oha dur. Adamın evine şey koydum. Ver kardeşim. Bir şey yapmıyorum evinde ya. Niye kızıyorsun sen? Niye bağırıyorsun ki bana? Şşş, Allah aşkına gel. Küsme ya, tamam. Evet, son durum böyle bak. Kendi evini yaptı yani, kendi evi değil. Çalışma yerini yaptı. Şu yarın yerini yaptırtmadık mı lan biz sana? Ana. Yap dememiş. Build house diyorum o zaman. Kendi evini yaptı. Sonra gitti bizim ne görünü ne görünü vur vur. Saçmalamaya başladım ben. En iyisi videoyu kapatmak. Heh. Geldi buraya, buradaki ablanın evini yaptı. Şu kapıları düzgün yap arkadaşlar. Ne mal insanlarsınız ya. Her şeyi ben mi? Bak belediye başkanını soktuğunuz hale bak ya. Belediye başkanı gelmiş burada. Ne yapıyor arkadaş ya? Ben de onu yanlış yaptım herhalde bak. Şöyle dışarıdan olsun, gözünü seveyim. Şöyle tak ya tak şu şu. Eş. Harbi deli edersiniz adamı ya. Ama gelişeceğiz, durun. Buralara ben sur çekeceğim. Buradan kimse giremeyecek. Kapıya bir tane memur koyacağım. O memur diyecek kardeş pasaport. Pasaport diyecek. Vermeyeni indirecek. Şunlar babaya girecek buraya. Bu ayılar giremeyecek buraya. Kaplanlar gezemeyecek köyümde. Orada uzaklarda bir köy var. Evet. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve videoyu beğenmeyi, like atmayı, söylediğim şeyi niye söylüyorum ya? Of. Beynim error yaptı bak. Çok video çekmek yaramıyor bana. <laughs> Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, videoyu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bakın unutmayın, kesinlikle gerçekten büyümek istiyorum artık. Sizlerin yardımıyla büyümek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.